Bugün e, Türkmenistan'da yaşanan insan hakları ihlalleri ve insanlığa karşı suçlarla alakalı olarak e, Çağlayan Adliyesi'ndeyiz. Türkmenistan yönetimi, özellikle emir komuta zinciri içerisindeki siyasi figürler ve aktörler ve bazı yöneticiler hakkında insanlığa karşı suçlar ve işkence suçlarından dolayı suç duyurusunda bulunduk. Türkmenistan yönetiminin pratiklerini eleştirenler, özellikle kendi hayatları içerisinde çeşitli zorluklar yaşayan, yaşayan insanların yapmış olduğu eleştiri ve talepler, farklı siyasi fikirler ya da ya farklı siyasi aktörler, Türkmenistan yönetiminin çeşitli mecralarda, hatta Türkmenistan dışındaki ülkelerde bile baskılarıyla sonuçlanıyor. Keyfi olarak tutulan insanlar, zorla kaybettirilenler, kendilerinden hiçbir şekilde haber alınamayanlar, yargısız infazlar, cezaevinde kötü muameleden dolayı ölümler, işkence ve kötü muamele gibi birçok suçun işlendiğini biliyoruz. Dilekçemiz içerisinde çok sayıda fotoğraf, delil, belge, hatta Türkmenistan cezaevlerinde hayatını kaybeden insanların isimleri ve hikayeleri, bir şekilde Türkmenistan'da kaybettirilmiş insanlar, Türkiye'de yaşayıp Türkiye'deki bazı Türkmenistan tarafından gönderilmiş kişiler tarafından yapılan tehditlere dair belgeler, pasaport ve benzeri evraklarının, seyahatlerinin ve doğum, evlilik gibi bazı işlemlerle ilgili evrakların düzenlenmemesini eleştirdiği için taciz ve baskıya uğrayan mağdurların delil ve belgelerini dosyada suç duyurusu dilekçemizde sunduk.
Ben burada on beş seneden beri Türkiye'deyim. Benim iki tane çocuğum var. Ve ben konsolosluk yüzünden, bizim devlet yüzünden o çocuklara kimlik alamadım. Benim eşim Türk, Türk vatandaşı. Onların çocukların kimliği bul- yapamıyoruz. Konsolosluk beni sürekli eve gönderiyor. Eve hak hukukunu talep eden vaktinde beni e, Türkmenistan'da baskının altında, bizim ailemiz baskımız altında oluyor. Biz adalet talep ediyoruz. Çocuklarımıza, benim bu kadar bir sürü insan, kadınlar var benim duruma düşen. Haklarımızı istiyoruz. Çocuklarımız haklarımızı istiyoruz.
Bilişiniz gibi Türkmenistan gerçekten bütün devletlerin işte ünlü örgütlerine üye, insan hukukları koruyucu aralarına hatta bu konuda. Ama kendi ülkesinde bu örgütler hiçbir etki olmadığından dolayı, diktatör sisteminden dolayı anayasa Temel hakları, işte insanların haklarını, söz özgürlüğünü ya basit olan dini uyuşu e, şartlarını bile kısıtladığından dolayı genellikle Türkmenistan'ın e, vatandaşları yurt dışına kaçmak zorunda kalıyor. Zaten o sistemde söz özgürlüğü ya e, basın özgürlüğü hiçbir yok e, şartlarda e, bu, bu konuları gerçekten ele alarak işte e, hatta en basit olan sivil topluluğu bile e, kendi aralarında işte e, sivil sivil polisler gibi işte arkadaşlar koyarak kontrol altında saklıyor. E, Türkmenistan'ın İçişleri Bakanı, bir de Türkmenistan'ın Milli İstihbarat Bakanlığı ya olmasa eski ismiyle K G B kendi milletine karşı işte temel haklara, anayasanın temel haklarını aykırı şartında e, bayağı işte zulme e, mağdur kaldırıyor.
Men bu çykyş etmek bilen, ýagny söz sözlemek bilen Türkmenistanyň howa menzilinde Türkmenistan halkyna döredilýän kynçylyklar barada gürrüň bermekçi. Ýagny meniň özüm iki müň on altynjy ýylda Türkiýe hökümetine, e, Türkiýe döwletine gaýtmak üçin bilet alanymda o aeroportda pasportyň falşiwi, original däl. Ýa adyňy üýtgetdiňmi, familiýaňy üýtgetdiňmi diýip dürli bahanalar bilen yza gaýtaryldym. Migrasiýa bölümine baryp anyklasam, Türkmenistanyň migrasiýa kanunynyň otuzynjy maddasynyň sekizinji punkty esasynda gaýtaryldyň diýilýär. Ýagny bir ýerde belli bir gurama bir ýerde bir hili sözläp, başga ýerde başga hili sözleýär. Bu diktatorlyk däl-de, eýsem näme diýip at bermeli? O. Ýagny olaryň aýtmaklaryna görä men pasporty diýmek özüm öz öýümde ýasan bolmaly.
Ben Türkmenistan vatandaşıyım. Türkiye'deyim. Yolların açılmasını talep ettiğim için ülkemde çocuklarım baskı görüyor. Adalet yokluğunu söylemek istiyorum ve ellerinizi çocuklarımdan çekmenizi istiyorum. Bütün annelerin adıyım, bütün mağdurların adıyım. Lütfen Türkiye bize duyarlı olmasını istiyorum. Bizim çok insanlarımız mağdur.